Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tek sayılardan oluşan lastik istemeyen iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Modelimiz bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters ve bir düz olarak ilk sıramızı yapıyoruz. Modelin ön yüzüne geldiğimde dört milim olan şişimle örgümü başladım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Şimdi şurada bakın, düz olan ilmeğe geldiğimde düz ve ters ilmeğin ara boşluktan değil de şu arada bakın, yani boşluğun altındaki şuradan hemen bir tane ilmek çıkardım. Ve düz olan ilmeği örmeden şişime aldım. Bir tane ters ördüm. Tekrar düz olan ilmeğimin bakın hemen şu yanındaki boşluktan bir ilmek aldım. Örmeden şişimi aldım. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar hemen şöyle battım. Düz olan ilmeğimi çıkardım. Bir tane ters ördüm. Bir tane ilmeğimi çıkarıp örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Örmeden şöyle aldım, çıkarttım. Ters ördüm. Tekrar, yani bu işlemi sadece ön yüzde düz ilmeğin yanındaki hemen şu minik boşluktan, bakın aradan değil, şu minik boşluktan alıyoruz. Örmeden aldım ve ters olan ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin arka yüzüne geçiyorum.
Bir düz ve bakın bir düz bir ters örmüştüm hatırlarsanız. Şimdi burada benim iki tane şöyle arttırmış olduğum ilmeğim var. Bu iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Yani tek ilmeği düşürüyorum. Bir düz, iki ilmeği ters yönden şöyle kesiyorum. Bir tane düz, bir tane şöyle düz olan, pardon ters olan ilmeği ters yönden kesiyorum. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir tane ters yönden şöyle kestim. Bir tane düz ördüm. Bir tane şöyle kestim. Bir tane düz ördüm. Bir tane şöyle kestim ters yönden. Bir tane düz ve şöyle tamamladım. Bakın şöyle devam ettik. Hemen modelin ön yüzüne geldiğimizde ise bir tane ters ördüm ve bakın şöyle örmeden aldım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bitmiş halde şöyle bir tık kalın iple yaptım. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.